Dostlar merhaba, hoş geldiniz. Ben Eyüp Hoca. Kıymetli dostlarım, kısa kısa edebiyat notları serimize edebiyatımızdaki Kemallerle devam ediyoruz. Yaşar Kemal, Orhan Kemal, Kemal Tahir, Kemal Bilbaşar, Behçet Kemal Çağlar, Yahya Kemal Beyatlı ve Namık Kemal. Özellikle edebiyatımızda üç Kemaller olarak bilinen Yaşar Kemal, Orhan Kemal, Kemal Tahir, bunlar birbirine çok karıştırılıyor. Harika tekniklerim var. Bunları sizlere aktaracağım. Gelin bunları kısa kısa edebiyat notları serisinde bir değerlendirelim istediğim. Haydi dilerseniz hemen başlayalım. Tabii önce bir destek. Evet. Şimdi şu üç Kemallerle bir başlayalım dostlar. Bunlar birbirlerine çok karıştırılıyor. Yaşar Kemal, Orhan Kemal, Kemal Tahir. Niçin karıştırılıyor? Zira hepsinin üçünün de belli başlı ortak özellikleri mevcut. Mesela üçü de toplumsal gerçekçi yazardır. Üçünün de dili sadedir. Üçü de olay merkezli bir anlatımı tercih etmiştir. Durum merkezli değil de olaya dayalı bir anlatım tercih etmiştir. Üçü de romancıdır. Buraya yazmadık. Üçünde de geniş şahıs kadrosu vardır. Bu bakımdan birbirlerine benziyorlar. Üçünde de Kemal adı geçiyor. Haliyle soruda hangi Kemal'den bahsettiğini anlamakta bazen zorlanabiliyoruz. Gelin şimdi bunları bir bakışta nasıl birbirinden ayırt edebiliriz? Onlara bir bakalım. Yaşar Kemal için kıymetli dostlarım dünyada yaşar diyelim. Yaşar Kemal dünyada yaşar. Niçin? Bu üç Kemal içerisinde bir kere dünyaca ünlü olanı budur. Yani soru kökünde eserleri 40 dile çevrilmiştir. İşte şu ülkede tanınır, bu ülkede tanınır gibi bir vurgu görüyorsanız dostlar bilin ki Yaşar Kemal'den bahsediyordur. Onun dışında soru kökünde Çukurova vurgusunu fazlasıyla görürüz. Diğer iki Kemal'e nazaran Yaşar Kemal'de Çukurova vurgusu daha fazladır. Zira kendi memleketidir orası, Adanalıyık, Allah'ın adamıyık. Dolayısıyla soru kökünde bunu görebiliriz. Veya üçüncü bir ayrılan noktası şiirsel üslubu. Şimdi kıymetli dostlarım, toplumsal gerçekçi yazarların birazcık kuru bir anlatımı vardır. Yani didaktizmi önceledikleri için dilleri birazcık yavandır. Ancak Yaşar Kemal'in dili diğer Kemal'lere ve diğer toplumsal gerçekçilere göre daha şiirseldir, daha güzel bir üslubu vardır. Soru kökünde bu ayrımı da görebiliriz. Önemli eserlerine bakacak olursak İnce Mehmet bir kere dünyaca meşhur eseridir. 40 dile çevrilmiş dostlar. Çakırcalı Efe, Yılanı Öldürseler, Deniz Küstü, Kuşlar da Gitti. Al Gözüm Seyreyle Salih ki bu eser önemlidir. Bu eserle birlikte edebiyat anlayışında bir dönüm noktası yaşar. Bu eseriyle birlikte Çukurova'dan böyle birazcık uzaklaşıp Ege'ye doğru, sahil kasabalarına doğru gider. Oraları bize anlatır.
Teneke, Orta Direk, Ölmez Otu, Yer Demir Gök Bakır, Demirciler Çarşısı Cinayeti, Ağrı Dağı Efsanesi, Üç Anadolu Efsanesi ki bu efsaneli eserler hep Yaşar Kemal'e aittir. Sarı Sıcak, Allah'ın Askerleri, Çukurova Yana Yana, Yanan Ormanlarda 50 Gün, Bu Diyar Baştan Başa gibi eserleri önemlidir. Daha da eserleri vardır ama soru kökünde en çok gördüğümüz eserler bu eserlerdir dostlarım. Dikkat! Peki gelelim Orhan Kemal'e. Orhan Kemal hangi yönüyle diğer iki Kemal'den ayrılır? Orhan Kemal'i biz zorlanan Kemal olarak düşünelim. Niye zorlanan Kemal diyoruz? Çünkü ezilmiş, dışlanmış insanların öykücüsüdür kendisi. Yani toplum içinde dertleri olan, toplum içinde dışlanmış, itilmiş, köşede kalmış, ezilmiş ne kadar insan varsa Orhan Kemal'in eserlerinde hayat bulmuştur dostlarım. Onun için onun eserlerinde hep bir dram, hep bir ajitasyon söz konusudur ki bu durum eser adlarına da yansımıştır. Eser adlarında hep bu acınası durumu görürsünüz. Mesela şimdi burada önemli eserlerini verdik ama özellikle şu altını çizdiğim eserlerin ortak noktasına bir dikkat edin dostlar. Kaçak, Ekmek Kavgası, sonra bakıyorum El Kızı, Gavurun Kızı, Kötü Yol, Eskici ve Oğulları, Gurbet Kuşları, Sokakların Çocuğu, Sokaklardan Bir Kız, Çamaşırcının Kızı, ajitasyon, ajitasyon, ajitasyon. Yani hep böyle bir dram söz konusu dostlar. Dolayısıyla Orhan Kemal'i zorlanan Kemal olarak düşünelim. Hayatta durmakta zorlanan insanları bize anlatmış. Onun dışında Murtaza, Cemile Hanım'ın Çiftliği, bu üç eser oldukça önemli. Baba Evi, Avare Yıllar, Bereketli Topraklar Üzerinde Suçlu, Vukuat Var, Bir Filiz Vardı, Yalancı Dünya gibi eserleri de mevcuttur. Peki devam edelim. Kemal Tahir. Evet kıymetli dostlarım, bu yakışıklıyı biz şöyle düşünelim. Kemal Tahir'i Kemal Talihsiz diyelim. Niye talihsiz? Bu adamın hayatı hapishanede geçmiştir dostlar. Yani sürekli bir bakkala gider gibi bir hapishaneye girip çıkma durumu söz konusudur. Talihsiz bir adam. Eser adlarına da bu yansımıştır dostlar. Eser adlarında böyle hapishaneye dayalı, tutsaklığa dayalı vurguları fazlasıyla görüyoruz. Esir şehrin mahpusu görüyoruz değil mi? Baktığımızda mesela Devlet Ana, yine devletle ilgili Kelleci Mehmet, işte hapishanede bir adam. Esir şehrin mahpusu. Baktığımızda dam ağası, dam hapishane demektir. Karılar Koğuşu, Hür şehrin insanları, hep böyle bir hapishaneye vurgu görürüz dostlar. Unutmayalım. Onun dışında Kemal Tahir'i Kemal Tarih olarak da düşünebiliriz. Zira Kemal Tahir özellikle şu Devlet Ana adlı eseriyle geniş yankı uyandırmış bir yazardır. Osmanlı'nın kuruluş felsefesini anlattığı bir eseridir ve diğer eserlerinde de böyle tarihi vurguları çok görürüz. Mesela Yol Ayrımı adlı eserinde biz tek partili hayattan çok partili hayata geçişi görüyoruz. Bozkır'daki Çekirdek adlı eserinde köy enstitülerinin durumunu görüyoruz. Hep böyle tarihi konular. Yorgun Savaşçı biliyorsunuz Kurtuluş Savaşı ile ilgili bir konudur.
Tarihi konulara da vurgu yapılır. Onun dışında Sağırdere, Kör Duman, Bir Mülkiyet Kalesi, Rahmet Yolları Kesti, Yedi Çınar Yaylası, Köyün Kamburu, Kurt Kanunu, Büyük Mal, Namusçular gibi eserleri de mevcuttur Kemal Tahir'in. Evet, bu üç Kemal'i birbirinden ayırt etmiş olduk. Bir tekrar edelim isterseniz. Yaşar Kemal için dünyada yaşar dedik, dünyaca ünlü. Bu vurgu olabilir sorularda. Orhan Kemal için zorlanan Kemal dedik. Zorlanan insanları anlatmış. Hep ezilmiş, dışlanmış insanları. Kemal Tahir'e de talihsiz dedik. Niye talihsiz? Hapishane vurgusu. Kemal tarih dedik. Tarih vurgusu vesaire soru köklerinde görebiliriz. Peki devam. Bir diğeri Kemal Bilbaşar. Onun için ne diyeceğiz? Köy hayatını bilir ve başarıyla anlatır. Eserlerinde köy vurgusunu çok görürüz dostlar. Eser adlarında da bu vardır. Anadolu'dan hikayeler görüyoruz değil mi? En çok sorularda çıkan eserdir bu. İşte Bedoş gibi, Cemo, Memo bir köy vurgusu, köy ağzı vurgusu eserlerinde çoktur. Dikkat. Onun dışında Cevizli Bahçe yine köyü çağrıştırabilir. Pembe Kurt, Kurt köyü çağrıştırabilir. Üç Bulutlu Hikayeler, Irgatların Öfkesi, Irgat yine köyü çağrıştırır. Denizin Çağrışı, Ay Tutulduğu Gece, Yeşil Gece, Yonca Kız, Başka Olur Ağaların Düğünü, Ağalar yine köyle ilgili bir vurgu. Kölelik dönemeci, kölelik yani yine belki bizi kırsala götürebilir. Zühre Ninem yine bir köy ağzı olarak düşünebiliriz dostlar. Kemal Bilbaşar köy hayatını bilir ve başarıyla anlatır diyeceğiz. Peki gelelim Behçet Kemal Çağlar'a. Behçet Kemal Çağlar. Çağlar boyu unutulmaz Mustafa Kemal. Evet. Behçet Kemal Çağlar. Çağlar boyu unutulmaz Mustafa Kemal. Mustafa Kemal Atatürk vurgusunu bu adamın eserlerinde sıklıkla görebiliriz dostlar. Özellikle 10. Yıl Marşı'nı bilmeyenimiz yoktur değil mi? 10. Yıl Marşı'nı yazmış. Onun dışında köy enstitülerinin açılışında şu Çoban ve Atilla adlı tiyatrolarını oynatmış. Atatürk'ün takdirini kazanmış. Erciyes'ten Kopan Çığ, Burada Bir Kalp Çağırıyor, Benden İçeri, Deniz Aptal gibi eserleri de mevcuttur dostlar. Atatürk vurgusu Behçet Kemal Çağlar'da soru kökünde bulunabilir. Ha, bir diğer vurgu, kendisi müfettiş, zaten tipinden de belli <laughs> gördüğünüz gibi. Milli Eğitim Bakanlığı'nda ciddi çalışmaları var. Belki bu vurgu da yapılabilir dostlarım. Dikkat edin. Peki devam edelim. Yahya Kemal Beyatlı. Evet, şimdi Yahya Kemal Bey atlı geziyor diyelim. Yahya Kemal Bey atlı geziyor diyerek şu Osmanlı'nın şanlı dönemlerine olan hayranlığını bir hatırlayalım. Zira Yahya Kemal Osmanlı'yla böyle özdeşleşmiş bir şairdir. Osmanlı'nın o şanlı dönemlerine bir hayrandır, bir sevgi duyar. İstanbul sevgisi, ki İstanbul sevgisi de yine Osmanlı ile bağlantılıdır. Zira şu anda İstanbul'u <laughs> sevecek biri yoktur. Osmanlı'nın o şanlı dönemlerindeki İstanbul'a hayrandır. İstanbul'u çok sever. Hatta Ankara'da milletvekilliği yaptığı yıllarda ona sorarlar Ankara'nın nesi güzel diye.
İstanbul'a dönüşü der. O derece sever İstanbul'u. Onun dışında Yahya Kemal Beyatlı için soru kökünde kıymetli dostlarım onun neoklasik oluşu, neoklasik yani eski ile yeniyi birleştirmesi. Eyüp sen şöyle geç bakalım. Evet, neoklasik eskiyi ve yeniyi başarılı bir şekilde birleştirmesi. Yahya eski bir isim, Kemal daha yeni bir isim o dönemi düşünecek olursak. Eskiyi ve yeniyi birleştirmesini Yahya Kemal'den kolaylıkla hatırlayabiliriz. Musikiye önem vermiştir dostlarım. Unutmayalım. Eserlerine baktığımızda kendi gök kubbemiz altında eski şiirin rüzgarıyla rubailer başlığını taşımaktadır. Evet, Namık Kemal, Namık Kemal o kadar diyoruz. Namık Kemal, Namık Kemal o kadar. Niye? Vatan şairi. Evet, vatan şairi, gür sesli vatan şairi, şiddeti lisan eserlerini fikirlerini aşılamada bir araç olarak kullanmış. Böyle gür sesli bir vatan şairinden bahsediyoruz. Namık Kemal diyoruz. Tanzimat'ın birinci dönemi içerisinde yer alır, sanatını toplum için icra eder. Tiyatroyu faydalı bir eğlence olarak görür, okul olarak görür. Tam bir romantiktir. Romantizmin bütün özelliklerini bünyesinde barındırır. İlk edebi roman İntibah'ı yazmıştır. İlk tarihi roman Cezmi'yi yazmıştır. Sahnelenen ilk tiyatro Vatan Yahut Silsile yazmıştır ki daha birçok türde eseri vardır. Fakat bu eserleri unutmamakta yarar var. Bir de Ziya Paşa'yı hicvettiği ünlü eseri tabii ki Tahrib-i Harabat adlı eseri de unutmayalım dostlar. Soru kökünde karşımıza çıkabilir. Evet, edebiyatımızdaki kemaller bunlardı. Umarım işinize yarar. Bir beğeni bırakmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. En güzel üniversiteler sizlerin olsun diyorum. Gözlerinizden öpüyorum. Hoşçakalın.